Sevgili Sultan Gazili yurttaşlar, 1 ve 3 Mart arası Megalight kullanım hakkımız bizdeydi. Ancak görüyoruz ki AKP İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı ve Sultangazi Belediye Başkan Adayı Abdurrahman Dursun'un kullanımının hizmetine açılmış görünüyor. Oysa yasal olarak bunların ücreti tarafımızca yatırılmıştır. Fakat geldiğimiz günden beri, adaylığımız açıklandığından beri burada sistematik bir şekilde afişlerimiz sökülüyor, pankartlarımız sökülüyor ve siyasi faaliyetlerimiz daraltılıyor. İlçe Seçim Kurulu'nu göreve davet ediyor. Ücreti ödenmiş tarafımızca ama kullanımımıza açılmamıştır. Yarın Gazi Osman Paşa Cumhuriyet Savcılığı nezdinde suç duyurusunda bulunacağız. Bu konuyla ilgili gerekli önlemin alınmasını istiyorum. Bu hoyrat siyaset düzeninin kimseye bir fayda kazandırmayacağını düşünüyorum. Bunu kabul etmiyoruz. Bu haksızlıktır. Bu hukuksuzluktur. Bunun ücreti tarafımızca ödenmiştir. Bu hoyratça siyasal tavrı kabul etmiyoruz. Eğer söz konusu adaylar bu sürecin içerisinde yer alıyorsa onları da huzurlarınızda kınamak istiyorum. İlçe Seçim Kurulu'nu da burada göreve davet ediyorum.